Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte bundan bir sene önce almış olduğum ve şu anda da yazları çok iyi gidebilecek bir robotumdan bahsetmek istiyorum.
Bir şey pişiyor. Burada bir şey.
Ee, nereden aldığımı söyleyeyim başta. Büyük bir ihtimal BİM'den almıştım herhalde geçen sene.
Bak burada bir, bu burada bir şey.
Geçen sene herhalde yüz yirmi miydi, yüz otuzdu.
Ne yok mu?
Şimdi ne, ne kadar bilmiyorum. Ama e, o kadar güzel, o kadar güzel bir kullanımı var ki. Çok rahat edeceğinizden eminim.
Anne elbise mi bu?
İki tane aleti var zaten. Bunu normalde e, altından, ah bir çocuklarda bir fırsat verse.
Anne bakıyorum.
Şimdi e, şöyle tanıtmak istiyorum.
Bak burada kapak var.
Bunu şimdi alt şöyle olarak düşünün. Bunu böyle kapatıyorsunuz. İçine meyvelerinizi koyabilirsiniz.
Ay düş, düşeceğim lan.
Ben şimdi şu anda karpuzu koydum. Karpuzu e, robottan geçireceğim.
Arka, arka.
Robottan geçireceğim. E, bunu normalde yani şey gibi düşünün, içmelik olarak çok ideal ama ben şu anda büyüğünde yapıp buna boşaltıp bunları içtireceğim.
Ya da düşeceğim.
Bu da bunun başlığı zaten. Şöyle. İçindeki malzemeler zaten herhalde büyük bir ihtimal başka bir malzemesi yoktu.
Yana dur.
Dört parçadan oluşuyor. Bir de kendisini sayarsak beş parça. Şimdi e, yalnız karpuzu şu anda elimde karpuz var diye diye değil. Karpuzun lezzetini de bunun içinde yapınca çok güzel oluyor. Benim çocuklarım çok seviyor. İçine hiçbir şekilde şeker atma yok.
Ya çıksana ben bir düşeceğim.
Ee, bazen ben bunu içmelik olarak da olmasa da dolaba dondurma niyetine de koyduğum oluyor.
Dur. Çık çık.
Çok seviyorum.
Sana bu.
Vallahi çok memnunum bu robottan. Nasıl çalışıldığına gitmek. Beş parçayı bulmuş olduk. Şu an hayır çalıştırma.
Çalışıyorum.
Prize takmadım daha. Şu anda tek elimle yapmaya çalıştığım için çıtladığımı bilmiyorum. Herhalde olmuştur. Ver bakalım prizi.
Ya.
Ya Allah ya Bismillah diyoruz.
Ay. Ya hadi bismillah.
Dur Arap, sakın dur. Bir saniye oğlum. Evet şu anda ayarımız sıfırda.
Anne ben yapıyorum.
Oğlum yapamıyorsun. Elin çevirin. Araf'ım.
Nereden yapıyorum?
Zaten bu oturmamış. Oturmadığından açılmıyor. Evet arkadaşlar, çalıştırıyoruz. Dur oğlum, ters yapıyorsun aşkım. Bak buradan böyle.
Hayır arkadaşlar çok güzel.
Tabii bunun ayarlanma kısmı var. Sıfırdan bire. Daha hızlı istiyorsanız ikiye. Bir saniye.
Arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, bitmiş hali bu. Çekirdekleri iyicene erisin diye biraz daha fazla çalıştırıyorum ve kıvama geldi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi, şimdi bu aletimizin içine doldurabiliriz.
Evet arkadaşlar.
Önce kapağımızı açalım mı? Evet. Duydunuz çık diye. Ve
Dolduruyoruz.
harika.
Harika.
Siz isterseniz diğer meyveleri de karıştırabilirsiniz. Ve hemen biraz önceki şöyle bir kapaklı şeyimizle kapatıyoruz.
Tamam.
Tamam, bitti değil mi?
Dur harika harika.
Sen sık bunu. Sık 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 iyicene. Ben tek elle tut sen, ben şey yapayım. İki elini tut. Kapatayım, evet. Dur, sıkı tut.
Arka.
Tamam.
Ay ay arka.
Tamamdır, hazırdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Şu anda tadına bak bak bakıyorum.
Tamam. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunu almanız için valla çok büyük tavsiye ediyorum. Çünkü şiddetli bir, aşırı derecede pratik ve kolay. Yaz ayları için de çok güzel. Kışları da ben aynı şeyi yapıyorum. Kışları bazen bazı meyvelerin içine sütü sevmeyenler için süt de katabilirsiniz. Ben her türlü şeyi kullanıyorum. Vallahi benim de çok pratiğime geliyor.
Arkadaşlar önce
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, likelamayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.